Yüzbaşı Arda Kesçi, TCG Nusret Komutanı. Sağ ol. Başçavuşu.
Uzman Çavuş Altınbaş, Serdar Uzman Çavuş.
Nusret Mayın gemisini Erenköy koyuna kurduğu engel, Çanakkale'de büyük bir zafer kazanmasını sağlamış ve tarihin akışını değiştirmiştir. Yüzbaşı Hakkı Bey'in komuta ettiği Nusret'in büyük katkısıyla kazanılan bu zafer, Türk askerine moral, Türk milletine sevinç kaynağı olmuştur. Müstahkem mevki komutanı Cevat Paşa bu zaferi şu sözlerle ifade etmiştir. Gittiler, geçemediler, geçemeyecekler. Çanakkale Boğazı girişine yığılmış İtilaf Devletleri Armadası'ndan gizlenip 18 Mart zaferini hazırlayan mayınları döken, efsaneleri öyküleştiren bu korkusuz denizcilerden Nusret Mayın Gemisi Komutanı Yüzbaşı Hakkı Bey 14 Eylül 1915'te bu harekattan 6 ay sonra kalp rahatsızlığı nedeniyle vefat etmiştir. Binbaşılık rütbesinden emekli olan Mayın Grup Komutanı Nazmi Bey de 5 Mayıs 1940 günü Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Bu muhteşem asker şimdi Aşiyan Mezarlığı'nda huzur içerisinde yatmaktadır.